Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Mehmet Özyapı, Gaziantep.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Prostat.
Ne kadar zamandır prostat hastasısınız?
Yaklaşık dört yıldan beri ama e, üzerine düşmüyordum. Sonra beni rahatsız etmeye başlayınca, daha doğrusu geceleri iki üç kere idrara çıkmaya başlayınca e, prostatın beni rahatsız edeceğini düşündüm.
Başka ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
E, namaz kılarken her her namazda, her vakitte on dakika önce abdest almaya gidiyordum. Yoksa affedersiniz hemen idrarımı tutamıyordum.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
sekiz aydır kullanıyorum.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Şey, önceki zararı on dakikada bir abdest alırken, e, namazdan, ezan saatinden on dakikada bir abdest alırken, şimdi ezana yarım saat, bir saat kala, hatta bir buçuk saat kala, bazen de akşam namazıyla e, Yasin namazını aynı abdestte alabiliyorum. Aynı namaz, aynı abdestle namaz kılabiliyorum. Ama bu seti kullanmazdan önce o, akşam ezanına veya diğer vakit ezanlarına on dakika kala abdestimi alıyordum. Şimdi çok memnunum. Gece yatarken işte e, önce iki üç kere çıkıyordum lavaboya. E, şimdi bir kereye düştüm.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Eskiye göre iyiyim. Eskiye göre iyiyim. Daha da iyi olmam gerekiyor.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Doktor Ömer Coşkun'dan Allah razı olsun, güzel bir hizmet yapıyor. Her şeyden önce halka hizmet, hakka hizmet.